Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine piyasa videolarımızla beraberiz. Bu videomuzdaki fiyat bandı konuğumuz yedi yüz bin T L. yedi yüz bin T L'de alabileceğimiz araçları listelemeden önce şöyle bir filtrelerden bahsetmek istiyorum. Filtrelerimiz iki bin on dört model üstü ve yüz elli bin kilometre altı olacak şekilde. Ayrıca ek bir bilgi, bu yedi yüz bin T L'lik fiyat bandımızda ağırlıklı olarak alabileceğimiz araçlara mini S U V'ları kattık. Yani yeni neslin gözdesi artık. Ki biliyorsunuz normalde hatchback olan araçlar bu yeni furyaya katılarak yeni mini S U V'larını üretmeye başladılar. Volkswagen yaptı, Egea yaptı bunu. Seat Skoda zaten bu sektörde başı çekmeye başladı. Kamiq ve Arona ile. Şöyle hemen isterseniz başlayalım. Listemizin sonunda özellikle bu mini S U V'lara daha fazla yoğunluk vereceğiz. Şöyle ilk modelimizden başlayalım. Audi markasından yine başladık. Audi'de ne alabiliyoruz? A üç sedan alabiliyoruz. altı yüz bin videomuzda da bahsetmiştik ama bunda model yılı yüksek, paketi yüksek, işte kilometre olarak daha düşük. Şöyle hemen bilgi vereyim size Audi A üç sedanla alakalı. Audi A üç sedanda cam tavanlı, Recaro koltuklu, Ambition paket, içi dışı S-Line'e çevrilmiş. Yani dolular dolusu diyebileceğimiz bir A üç alabiliyoruz. Bu iki bin on dört iki bin on beş model yılları arasında ve yüz otuz yüz kırk bin kilometre bantlarında geziyor. Motor olarak bir altı T D I karşılıyor bizi ve vites olarak da otomatik vites olarak alabiliyoruz bunu. Hemen bir sonraki modelimiz, bu sefer biraz da elektrik katalım dedik listemize. Sürpriz bir model geldi. B M W'de i üç alabiliyoruz. Yani B M W'nin elektrikli modellerinden biri olan, biliyorsunuz i serileri elektrikli model olarak geçiyor ya da elektrik ve benzin karışımı motorlar olarak geçiyor. i üçte ne alabiliyoruz? iki bin on dört model yüz binde bir değişen ya da bir boyalı B M W i üçlere sahip olabiliyoruz. Hemen bir sonraki markamız, modelimiz B M W'de toplu bir gruplandırma yaptık. bir, iki ve üç serisini alabiliyoruz. Daha önceki videomuzda da altı yüz bin videomuzda da bahsetmiştik. F otuzun, e, yani B M W'nin üç on altı i'nin en bas paketini hatasız, boyasız, değişensiz şekilde alabiliyoruz. yedi yüz bin bandımızda ise B M W'nin bir, iki ve üç serisinde daha yüksek modelli, yani onda iki bin on dört, on üçleri alabiliyorduk. Bunda iki bin on beşlerini alabiliyoruz. Örnek veriyorum. Ee, ve kilometre olarak daha düşük, paket olarak daha yüksek. Aynı zamanda biliyorsunuz B M W üç on altı ile üç yirmi arasında dağlar kadar fiyat farkı oynuyor. Burada üç yirminin de biraz kondisyon düşük olabilir ama sahip olabiliyoruz temiz üç yirmilere F otuzda. Hemen bir sonraki markamıza geçiyorum. Bu yedi yüz bin videomuzda çok şükür artık fiyatı almıyoruz. Her videomuzda biliyorsunuz Egea bize konuk oluyordu. Egea'nın işte cross modeli, boş modeli, o modeli, şu modeli, yani iki yüz elli bin videomuzdan beri Egea her videoya giriyordu. Bu videoda girmedi artık. yedi yüz bine Egea kalmadı. En dolu dolusunu altı yüz binde aldık ve bitirdik. Bir sonraki markamız Ford Focus. Ford Focus'ta geçen videomuzda da bahsetmiştik ama onda Trend X alabiliyorduk. Bunda artık Titanium'a doğru geçmeye başladık. Sıfır ayarında Ford Focus alabiliyoruz. Zaten e, bayideki baz paketi yedi yüz on beş bin lira an itibariyle, yani bayiden yedi yüz bin bandından konuşuyoruz şu anda. Üstüne on beş bin daha vererek sıfırını da alabiliyorsunuz. Baz paket olarak söylüyorum. İkinci ele düşersek daha dolu paketlerini yine Ford Focus'un alabiliyoruz. Hemen bir sonraki modelimiz Ford Mondeo. Ford Mondeo'nun sıfır ayarında hatasız boyası, sunrooflu, titanyum paket, işte otomatik vitesli iki bin on yedi model yetmiş bin kilometrenin altında olan Ford Mondeo'lara sahip olabiliyoruz. Sıfırları bir tık pahalı kalıyor yedi yüz bin bandı için ama bunun dışındaki ikinci el olanların iki bin on yedi iki bin on sekiz modeller yetmiş bin kilometre altındaki modellere sahip olabiliyoruz. Bir sonraki markamız modelimiz Honda'dan Civic F C beş yine. Bir önceki videomuzda altı yüz bin videomuzda da bu vardı. Çok sık kullanacağım bunu çünkü fiyat bantları artık yükseldikçe, aradaki fark düştükçe model çeşitliliği azalıyor. Honda Civic F C beşte ne alabiliyoruz? Bayideki baz fiyatı yedi yüz kırk dokuz binden başlıyor. Üstüne kırk dokuz bin eklerim, bayiden sıfır alırım diyebilirsiniz. Veya, e, ikinci el piyasasında kondisyon olarak otuz bin kilometrede olan bir boyalı olabilir. Full full paketlerine de sahip olabilirsiniz. Bu tamamen sizin artık tercihinize kalmış bir şekilde. Benim şahsi önerim sıfır her zaman sıfırdır. Yani geçmişinde on bin kilometre, beş bin kilometre bir araç bile alsanız sıfır bir araç gibi kuş, kuşkusuz bir şekilde binemeyeceksiniz. Ha gerçi ülkemiz şartlarında sıfır araçlarda boya, söktak, değişen vesaire görebiliyoruz ama bunlar nadirattan çıkan şeyler. Hemen bir sonraki markamıza, modelimize geçiyoruz. Bunu daha önce hiç işlememiştik videolarımızda bu markayı, modeli. Markayı işledik, modeli işlemedik. Mercedes'ten C L A geliyor. C L A'nın hangilerini alabiliyoruz? İşte bir lokal boyalı veya tampon boyalı, ilk sahibinden servis bakımlı vesaire yüz otuz binde yüz seksen D'leri alabiliyoruz. iki bin on altı model. yüz seksen D'ler yanlış hatırlamıyorsam bin beş yüz motorla geliyor. Yani yüz seksen dediği bin sekiz yüz motor değil ve dizel motor seçe-, motor seçeneğiyle geliyor ki zaten otomatik vites, bunu herkes biliyor. E, manuel vites yok C L A'da. Benim bildiğim kadarıyla varsa da bunun yabancısıyım. Hemen bir sonraki modelimiz, bunu da altı yüz bin videomuzda işlemiştik. Mercedes A ve B alabiliyoruz. A ve B'de artık dolu dolularını alabiliyoruz. Yani önceki videomuzdaki araçlara nazaran daha kondisyon olarak iyi olanlarını alabiliyoruz. Bir sonraki aracımız Mini. Mini'de Cooper Clubman alabiliyoruz. Yani bildiğiniz gibi S U V tarzında dizayn edilmiş ancak otomobil kategorisinde geçiyor. Yani S U V kategorisinde geçmiyor garip bir şekilde. Ne alabiliyoruz bunda? bir beş motorlu, yani yüz otuz altı beygir soruyor diye hatırlıyorum.
Ee, evet öyle de not almışım. yüz otuz altı beygir, cam tavanlı, hatasız boyasız iki bin on altı Mini Cooper Clubman'e sahip olabiliyoruz. Bir sonraki modelimiz yine Mini'den devam ediyoruz. Mini Cooper alabiliyoruz. iki bin on yedi model bir beş aynı motorlu yine. Hatasız boyasız sıfır ayarında. otuz bin kilometrede, yirmi bin kilometrede Mini Cooper'lara sahip olabiliyoruz. Hemen buradan Opel'e geçiyoruz. Böyle garip bir şey geldi şu anda. Bunu gündüz inceledim. Yani şu anda bulamazsınız muhtemelen. Daha yeni bu hafta bayilere girmeye başladı. Opel alabiliyoruz. Opel'de ne alıyoruz? Opel Astra alıyoruz. Opel Astra'nın artık en son çıkanı, yani bu hafta yayınlanan, bayilere gelen, daha doğrusu önceden yayınlandı ama artık ülkemizde bu hafta itibariyle satışa sunulan Opel Astra'lara sahip olabiliyoruz. Ki zaten iki gün önce baktığımda fiyat listesi henüz belli değildi. Bugün baktığım zaman fiyat listesi belli olmuştu ve altı yüz altmış sekiz bin T L'den başlayan fiyatlarla sunmuşlar o yeni Opel Astra'yı. Bu da Opel Astra çok iddialı bir şekilde çıktı. Yani gördüğüm en iddialı Astra olabilir. Golf'le yarışacak şekilde çıkarttılar. Zaten Golf'e rakip olarak çıkarttılar. Hatta reklam politikasını da tamamen Golf üzerine kurarak Opel bunu ilerletti. Ki siz de zaten magazin dergilerinden, otomobil magazin dergilerinden görmüşsünüzdür. Hemen bu Opel Astra'dan bahsettiğimize göre bir sonraki modelimize geçelim. Opel, Opel'de Insignia alabiliyoruz. Opel Insignia'nın sıfırını alamıyoruz ama ikinci elde sıfır ayarında olanlarını alabiliyoruz. otuz bin kilometre civarında iki bin yirmi iki bin yirmi bir modellerine sahip olabiliyoruz. Tabii bu e, çok temiz kondisyonda olduğu için bas paketleri için konuşuyorum. Bir sonraki modelimiz yine P S A peş peşe geldi. P S A gruptan Peugeot iki yüz sekiz, üç yüz sekiz sıfırlarına sahip olabiliyoruz. beş yüz sekizde yeni kasası hala gelmiyor. Muhtemelen buna sekiz yüz bin bandında artık değinmeye başlayacağız yeni kasasına. Peugeot beş yüz sekizde hatasız boyasız ve üst paketlerini alabiliyoruz artık. Hatasız boyasız üst paket ancak sıfır, yani şu anda en son model olan beş yüz sekize sahip olamıyoruz diyelim. Buradan hemen bir sonraki modelimize geçelim. Renault geliyor. Renault'da ne alabiliyoruz? Megane alabiliyoruz. Renault Megane dört alabiliyoruz. Hatta dört buçuk demek istiyorum. Çünkü Renault Megane dört bildiğiniz gibi ön arka tamponlar, işte farlar ufak tefek çizgilerle makyajlandı. Ne alabiliyoruz Megane dörtte? Touch paket alabiliyoruz. bir üç T C otomatik olanını alabiliyoruz ve bunu bayiden sıfır olarak alabiliyoruz. Tabii bayilerde bulabilirseniz alabilirsiniz. Ki zaten bayilerde artık bulma eskisi gibi mucizeye kalmadı. Bayiler bunları satmaya başladılar artık. Size sahip olabiliyorsunuz. Üst paketlerini Megane dördün almak istersek veya daha dolularını, bunun için birazcık ikinci ele kaymamız gerekecek. Ama Touch paketi de zaten boş bir paketi değildir. Bunu da alabilirsiniz. Yine içinde stok olarak dolu dolu özellikleri görmüş olacaksınız. Diyeyim ve Megane'ı noktalayıp bir sonraki modelimize geçelim. Bir sonraki modelimiz ne? Talisman. Renault'un Talisman modeli geliyor. altı yüz bin videomuzda alacağımız Talisman'da, o fiyat bandına alacağımız Talisman'da for kontrollü olanlar gelmiyor demiştim filtrelerimize göre. Bu sefer geliyor artık. yedi yüz bin bandında for kontrollü olan talismanlara sahip olabiliyoruz. Peki kilometre ve kondisyon olarak ne durumda oluyor bunlar ve paketi ne oluyor? Hemen ondan da değineyim. Renault Talisman'ın hatasız boyasız olanını, işte for kontrollü olanını, cam tavanlı olanını, Artık bu fiyat bandına alabiliyoruz ve model yılı olarak iki bin on altı iki bin on yedi civarında model yıllarına sahip olabiliyoruz. Hemen bir sonraki modelimize geçelim. Bir sonraki modelimiz Seat. Seat'ta ne alabiliyoruz? Leon alabiliyoruz. Leon'un iki bin yirmi bir model F R hatasız, boyasız şeklinde cam tavanlı L E D paketli yedi bin altı bin kilometrede olanlarını alabiliyoruz. Ya da sıfır Leon'da alabiliyoruz. sıfır Leon'da ne alabiliyoruz? Style paketini alabiliyoruz. Yani en boş paketini alabiliyoruz. Boş dediğime bakmayın. Ibiza'da bile L E D farlı, multimedya destekli en bas paketinden bahsediyorum. Ibiza'da Leon'un bir alt modeli. Leon'a göre daha boş bir araba. Yani ona rağmen dolu dolu özellikler sunulmuş. Leon'da sıfırında Style paket alabilirsiniz. Buradan hemen artık mini S U V'larımızdan başlayalım. Mini S U V'larımızda ne alabiliyoruz? Seat'ın Arona modelini alabiliyoruz. Seat Arona'da artık, e, bas paketini bile almıyoruz. Üst paketlerine geçtik. Hatta F R paketine geçtik. Yani en dolu paketini artık alabiliyoruz. Seat Arona sıfır F R paket alabiliyoruz. Aynı zamanda D S G şanzımanla beraber geliyor ve ortada Apple CarPlay'li vesaire L E D farlı, zaten dolu dolu olduğu için aradığınız özelliklerin fazlası bu araçta mevcut diyelim. Buradan hemen Skoda'ya geçelim. Skoda'da ne alıyoruz? Skoda'da Scala alabiliyoruz. Scala'da bildiğiniz gibi Skoda'nın hatchback modeli. Peki Scala'da nasıl alabiliyoruz? Sıfır alabiliyoruz. Bildiğiniz bayiden sıfır Scala alabiliyoruz. bir sıfır T S I Premium paketini alabiliyoruz. Bu Premium paketi ama yedi yüz yirmi dört bin lira. Yani üstüne birazcık fark koymamız gerekiyor. Ancak Premium paketini değil de bildiğim kadarıyla bas paketi Elit paketti. Elit paketini alırsak üstüne yedi yüz binden paramız kalmış oluyor. Yani tam yedi yüz bin bu iki paket arasında aralanmış bir şekilde geliyor. Buradan bir diğer modelimize geçiyoruz. Skoda'da ne alabiliyoruz? Yine yeni Octavia alıyoruz. Yeni Octavia yine sıfır ayarında elit olan baz paketini alabiliyoruz. Ya da kondisyon olarak daha aşağıda olan, işte boyası fazla, değişeni fazla, kilometresi düş-, yüksek olan, e, Octavia'lara sahip olabiliyoruz. Bu da premium paket olarak alabiliyoruz. Eğer ki kondisyondan feragat edeceksek diyelim. Hemen bir sonraki Skoda'nın D segment olan aracı Superb'e geçiyorum. Superb'de ne alabiliyoruz? iki bin on altı model en yeni kasanın makyajsız olanını. iki bin on altı model hatasız boyasız style paket, yani yine bas paketini alabiliyoruz. yüz otuz bin kilometrede otomatik şanzımanlı olarak alabiliyoruz. bir altı T D I motoruyla gel-, gelmekte. Üst paketlerini almak isterseniz birkaç parça boyalı işte, e, veya değişenli, kilometresi daha yüksek olanları da alabilirsiniz. Ama bu bahsettiğimiz hatasız boyasız servis bakımlı olan araç. Toyota'ya geçelim. Toyota'da ne alabiliyoruz? Toyota'da Corolla alabiliyoruz. Corolla'nın eğer hibrit olanını alırsak sıfır ayarında baz paketini alabiliyoruz. Ya da Corolla'nın normal şekilde hibrit olmayanını, bir altı motorlu olanını alırsak L E D'li sunrooflu, işte dolu dolu sıfır ayarında olanlarını yine alabiliyoruz. Aynı zamanda bayiden sıfır Corolla da alabiliyoruz. Ee, bunu da ek bilgi olarak vermiş olayım. Tabii dolu paketleri bayiden aldığımızda bütçemizin biraz üstünde kalacaktır. Ancak normal baz paketlerini alırsak bayiden sıfır şeklinde alabiliyoruz. Bu arada Skoda'da Kamiq'i atladık. Skoda Kamiq de yine Arona ile birebir aynıdır. Fiyatları genelde arasında on bin on beş bin civarında oynar. Yani ilk çıktığından beri bu şekildeydi. Arona için söylediklerimiz Skoda Kamiq için de geçerli olabilir. Ee, onu söylemeyi unuttum. Yine onu da mini S U V kategorisinde değerlendirmiş olalım. Bir sonraki markamız, modelimiz e, Toyota C H R. C H R'da yine Toyota'nın mini S U V olanı. Peki bize neler sunuyor C H R? C H R'da bir boyalı otuz bin kilometre, yirmi, yirmi beş bin kilometre, otuz beş bin kilometre bantlarında olan C H R'lara sahip olabiliyoruz. Bu da yine otomatik şanzımanlıdır. Tipi zaten çağının biraz ötesinde. E, konfor olarak da iyidir, gidiş olarak da iyidir. Bir sonraki modelimiz yine mini S U V'lardan devam ediyoruz. Bunlar yeni çıktı bildiğiniz gibi. Volkswagen'de T-Cross alabiliyoruz. T-Cross'ta ne alabiliyoruz? Hemen şöyle değinelim. T-Cross'u bayiden sıfır şekilde alabiliyorsunuz. Peki motoru ve şanzımanı nasıl? bir sıfır T S I motor ve D S G yani otomatik şanzımanlı olarak T-Cross alabiliyorsunuz. yüz on beygir olması lazım bu bir sıfır T S I motorun. Yani gidişinde size vereceği hissiyatı aslında bizim kanaldaki Polo altı buçuk videomuzu seyrederek birazcık anlayabilirsiniz. Arasında çok bir fark yoktur. İç hacmi küçüktür. Yani beklenenden küçüktür. Şöyle düşünebilirsiniz. Ben bunları hep şu şekilde nitelendiriyorum. Polo'nun S U V olanı T-Cross, e, Golf'ün S U V olanı Taigo diye nitelendiriyorum. Kişisel bir yorumum bu benim. Doğru diyebilirsiniz, yanlış diyebilirsiniz. Ama benim yorumum bu şekilde. Hayır, hazır Taigo demişken Taigo'ya geçelim. Buradan hemen yine bunu da Taigo'yu da bayiden sıfır şekilde alabiliyorsunuz. Eğer ki otomatik isterseniz trafikte kaos oluştu. Yine Taigo'yu da bayiden sıfır alabiliyorsunuz. Bayiden sıfır aldığımız Taigo'lar ama otomatik şanzıman olarak gelmiyor. Manuel şanzıman olarak bu Taigo'lara sahip olabiliyoruz. Otomatik şanzıman istersek ikinci el piyasasına bakmamız gerekecek artık ki araç yeni olduğu için ikinci el piyasasında da henüz o kadar sağlam bir zemine oturmadı. Yani ikinci el piyasası çok kalabalık değil. Bir Passat gibi, Jetta gibi, Polo gibi vesaire. Hemen buradan bir sonraki markamıza, modelimize geçelim. Bir sonraki modelimiz ne? Volkswagen'den Golf alabiliyoruz. Golf'ü bayiden sıfır şekilde alabilirsek yedi yüz binin üstüne bir on yedi bin daha koymamız gerekiyor. yedi yüz on yedi bin T L. Otomatik şanzımanlı olanı için konuşuyorum bunu. Tabii ki baz olanını, manuel olanını almanız tabii yedi yüz binin altına mal olacaktır. Bunu da değerlendirebilirsiniz diyelim. Aynı şekilde Polo falan da geliyor sıfır şekilde. Hatta Polo'ya baktığımda Polo'nun en dolu olanı, yani artık bayiden alabileceğiniz en dolu araç gelmekte. Bunu da değerlendirebilirsiniz tabii. Son modelimize geçip bitirelim videomuzu. Son modelimiz Volvo'dan S altmış ve V kırk. Bunu zaten altı yüz bin videomuzda bahsetmiştik. Yeni S altmış gelmiyor bu fiyat bandına. Bir önceki nesil olan sıfırdan bir önce, yani şu an güncel olan en son S altmışın bir alt kasası olan geliyor. Bunun da yine dolu dolu paketleri, kondisyon olarak sıfır kondisyonuna yakın olanlarını artık alabiliyorsunuz bu fiyat bandına. Bu listeye tabii neleri katarsınız? Bu listeye Audi A altı girer.
İkinci el olarak Audi A altı çok güzel bir tercih olur. Tabii bu bizim filtrelerimizden geçmediği için, daha total kitleye hitap ettiğimiz için bu seçimleri yaptık. Passat da alabiliyoruz bu arada. Volkswagen Passat alabiliyoruz. Bunu da yine listeye katmadık. altı yüz bin videosunda bahsetmiştik zaten. C C alabiliyoruz, Scirocco alabiliyoruz. Yani aslında bu listeyi biz uzatmaya kalkarsak yaklaşık bir altmış tane araç çıkmakta. Biz bunu özet şekilde total kitlenin en çok tercih ettiği şekilde evirmeye çalıştık. Bundan da yirmi altı tane, hatta yirmi altının içinde farklı listeler var. otuz otuz iki tane araç çıktı. Bu otuz otuz iki aracı sizlere sunduk. Ee, en çok tercih edilen araçlar bunlardır diyelim. Tabii bahsettiğim gibi Passat'ı vesaire onları da alabiliyoruz. Bunları altı yüz bin videomuzda değindiğimiz için tekrar üstünden geçmemek için değinmedik. Bunu da yine altı yüz bin videomuzu şuradan şuradan bir yerden kartlara koyarız. Oradan seyrederseniz görebilirsiniz diyelim. Hepinize izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki piyasa videolarımızda sekiz yüz bin fiyat bandına değinmiş olacağız artık. sekiz yüz bin videomuzdan sonra dokuz yüz bir milyon ve başa döneceğiz iki yüz binden. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Aynı zamanda bir Instagram sayfamız var. Kanalın, e, videonun açıklama kısmında, kanalın içerisinde açıklama kısmında veya iki W Drive Official olarak Instagram'da arattığınız zaman Instagram sayfamıza da ulaşabilirsiniz diyelim. Herkese çok teşekkürler.